Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, şöyle yeşil kubbenin karşısında otururken şunu tefekkür ettim, gönlüme doğdu, sizinle paylaşmak istedim. Bu arkamda gördüğünüz kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde bir hadise yaşanıyor malum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın metodu sohbet metoduydu. Her daim ashabıyla fırsat buldukça sohbet eder, dertleşir, onlarla buluşurdu, kucaklaşırdı. Bir gün biliyorsunuz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın biricik amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh, Seyyid-i Şüheda'nın piri, Hamza radıyallahu anh'ın şehadete yürümesine vesile olan Vahşi radıyallahu anh da Efendimizin o meclisinde, cemiyetinde sohbetine katılmış, önüne oturmuş. Efendimiz ona dönerek demiş ki, ya Vahşi, senden bir istirhamım var. Bundan sonra sohbetlerime böyle önüme veya karşıma oturmasan, şu nezakete bakar mısınız? Olur ya, amcama yaptıklarından dolayı sana istemeyerek de olsa farklı bir şeyler geçebilir aklımdan. Onun için buna fırsat vermeme adına şöyle kenardan sohbeti dinlesen. Hazreti Vahşi radıyallahu anh diyor ki, ömrüm boyunca hep kainatın Efendisi aleyhissalatü vesselam'ı direklerin arkasında hep seyrettim. Kapıların ardında dinlemek zorunda kaldım. Onun cemaline doya doya bakamadım. Bugün buraya geldik. Umre yapmak niyetiyle ama içimiz kan ağlıyor. Bugün kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ı selamlayacağız, selamlamak istiyoruz ama cesaretimiz yok. Gazze'de şehadete yürüyen birçok evladımız, kardeşimiz var. Hele birisi var ki kulaklarımdan hiç sesi çıkmıyor. Aklımdan, gözümün içerisinden, önünden hiç geçmiyor. 6 tane evladını kefenlemiş ve o 6 tane evladının karşısında oturmuş baba. Diyor ki vefat etmiş evlatlarına dönerek, evlatlarım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benden selam söyleyin. Deyin ki dünyayı ve bizi senden daha fazla seven babamızın çok selamı var. Ümmeti Muhammed bize yardım etmedi. Ümmeti Muhammed'i şikayet edin diyor. Bu kadar şikayetlerle birikmiş dosyalarımızla inanın Vahşi'den hiçbir farkımız yok. Bugün böyle alnımız gerile gerile, yüzümüz ak bir şekilde kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edip onu selamlayamıyoruz. Onun gibi direkler ardında sadece baka kalıyoruz, bakıp duruyoruz, yüzümüz yok. Rabbim bu ümmete bir kez daha vahdet nasip eylesin, kıyam nasip eylesin, Kur'an'da ittifak nasip eylesin. Bir kez daha o eskiden olduğu gibi kıyama kalkmasını, bütün milletlere liderlik yapmasını Rabbim inşallah bu aziz millete nasip eylesin. Hepinize dua ediyorum, duanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.